Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamalarında, daha doğrusu atamasında çok önemli bir gün ve son bir gün diyoruz biz buna. Ee, atama bir gün sonra açıklanabilir. Şimdi ayrıntıları aktaracağım ama haberleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi pazartesi günü, yani on sekiz Aralık günü kabine toplantısı olması ihtimali yüksek. Yani pazartesi günü bir kabine toplantısı olacak inşallah. Ve bu kabine toplantısı bu yılın son kabine toplantısı olacak. Çünkü, e, kabine toplantıları iki haftada bir yapılıyor ve bir sonraki kabine ise bir Ocak'a denk geliyor. Yani bir Ocak pazartesi gününe denk geldiğinden dolayı yeni yılda oluyor. Ama bu şu anlama geliyor. on sekiz Aralık bu yıl senenin, e, son kabinesi olduğundan dolayı artık, e, öğretmen atamalarının açıklanması adına da yine son bir, e, şans diyebiliriz. Tabii ki bu on sekiz Aralık'ta açıklanmadı. Bu sene atama olmayacak mı anlamına gelmiyor. on sekiz Aralık'ta, bakın burası çok önemli. Lütfen burayı dinleyiniz. on sekiz Aralık'ta karar alınabilir öğretmen atamasıyla alakalı ama ardından belki hemen açıklanmayabilir. on sekiz Aralık'ta açıklanmadı mı? yirmi Aralık'ta, yirmi iki Aralık'ta Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın herhangi bir konuşmasında öğretmen ataması müjdesi verilebilir veya Milli Eğitim Bakanlığı sitesinden vesaire resmi olarak duyurulabilir. O yüzden on sekiz Aralık'ta açıklanmadı. E artık olmaz veya yani bu sizi üzecek bir gelişme olmasın. Hatta sevindirecek bir gelişme olsun çünkü az bir zaman kaldı. on sekiz Aralık gününde kararlar alınıp birkaç gün sonra veya o gün içinde on sekiz Aralık gecesi öğretmen atamasının resmi açıklaması inşallah gelebilir. Yani bakalım, bekliyoruz açıklamaları, inşallah güzel haberlerle karşınızda olacağız. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.